Merhabalar.
Merhaba, mutlu pazarlar hepinize. Hava çok güzel, dolaşmaya çıktık. Artı kameramızı test yapıyoruz.
Selamlar.
Selamlar hepinize. Bu kamerayı zaten hareket halindeki çekimlerde kullanmak üzere aldık. Çünkü ne kadar olursa olsun yürürken yapmış olduğumuz çekimlerde görüntü maalesef oynama yapıyordu. Bakalım bu kamera nasıl bir sonuç verecek. Daha sonra görüntüleri hazırladığımızda hep beraber göreceğiz. Aynı zamanda sizinle de paylaşacağız. Rodenberg e, Kalesi burası. Etrafında sur yok. Surlar daha sonradan yıkılmış. Sadece iç kısmı şu anda restoran olarak kullanılıyor. Korona yüzünden de maalesef kapalı. Ufak bir restorasyon çalışmaları var arka tarafta. Kısım bahçe. Yazın çok güzel oluyor. Bira içmeye geliyoruz buraya. Etrafı da suyla çevrili. Artık göl mü diyeyim yoksa kalenin koruma amaçlı yapılmış hendekleri mi diyeyim.
Merhabalar. Burası Aplerbeck'in en sevdiğim köşelerinden birisi. Bu tahta heykellerde birçok fotoğrafımız vardır. Burayı çok sık ziyaret ediyorum. Ayrıca e, Lena küçükken çok geliyorduk. Bu tarafta çocuk bahçesi de var. Ayrıyeten arkadaki göl ve koskocaman bir park. E, yürüyüş yolları çok güzel. Burayı seviyorum gerçekten, Aplerbeck'in en tatlı köşelerinden.
Rodenberg evi Dortmund'un Aplerbeck bölgesinde hendekli bir kaledir. Kale on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda bakıma muhtaç hale geldi. Eski hendekli kaleden geriye kalan tek şey iş bölümünün bulunduğu dış baileydi. Hendekli kalenin ana binası adanın kuzey tarafındaki mevcut kale göletinin ortasında bir konut kulesiydi. Günümüzde Rodenberg Kalesi, batıda bir iç avlu oluşturan kısa yan kanatlara sahip uzun bir binadan oluşmaktadır. Binanın ortasında dikdörtgen üç katlı Welsch başlıklı bir fenerli bir merdiven kulesi de vardır. Hendekli Kale, Haus Rodenberg'de on üçüncü yüzyıldan kalmadır. bin dokuz yüz doksanların ortalarında tamamlanan kapsamlı yenilemeden sonra Haus Rodenberg şu anda bölgedeki popüler bir gezi ve etkinlik yeri olarak halka da açılmıştır. Ve maalesef ki korona nedeniyle şu anda etkinlikler ve restoran kapalıdır. Rönesans'ın sade tasarım diline uygun olarak bahçe kısımları hendeklerin dışında sınırlanmış, neredeyse kare alanlar olarak düzenlenmiş ve etrafı taş duvarlarla çevrilmiştir. Doğu veya ana bahçenin ortasındaki yuvarlak bir su havzası ve kenarında da bir köşk vardır.
Eski bahçelerden sadece dış Bailey adası çevredeki hendekler, ev göleti ve ana bahçeyi çevreleyen duvar kalıntıları bulunmuştur. Bugün park alanı Aplerbeck bölgesinin merkezinde halka açık bir yeşil alandır. Merhabalar.
Mutlu pazarlar diliyoruz herkese.